İDİLSU Marketler Zinciri 3. şubesini açtı. Açılışa Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş, Defne Belediye Başkanı İbrahim Güzel, Hasiyat Başkanı Murat Hayzaran ve birçok STK ve protokol üyesi katılım sağladı.
Sayın İskenderun Ticaret Odası Başkanımız, Sayın Antakya Ticaret Odası Meclis Başkanımız ve çok kıymetli protokol hanımefendiler, sevgi hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler, bugün bu dar zamanda, ekonominin daraldığı zamanda ekonomiyi genişletmeye çalışan hala insanların olduğu bir mekandayız. Bu mekanda üçüncüsünü açacağımız İDİLSU Marketler grubunun üçüncüsünü açacağımız bu mekanda öncelikle bu davete icabet edip bu güzel açılışta bulunan tüm dostlarımıza canı gönülden müessese adına teşekkür ediyoruz. Ve bu dar zamanda açılan bu marketin öncelikle Harbiye'deki tüm hemşehrilerimize ucuz mamuller satmasını ve tabii ki kendilerinin de hayırlı kazançlar elde etmesini temenni ediyoruz. Tabii arkadaşlar. Hadi hep birlikte Bismillahirrahmanirrahim diyoruz ve açıyoruz.
İkiniz beraber onu getirirsiniz inşallah bize.